Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün muazzam bir videoyla karşınızdayım. 2,5 yıldır yapmam gerekeni yeni yaptım sanırım. Ve bugün bir tablet aldım. Hem de öyle böyle bir tablet değil. Yani ilk defa tabletten oynuyorum ve iyi bir tabletten oynamakla bilgisayardan oynamak gerçekten aşırı derecede fark ediyormuş. İlk defa tabletten oynayacağım için çok kötü oynarım diye düşünüyordum. Halbuki alakası yok arkadaşlar. Ben denedim ve o kadar hızlı ki daha hızlı ateş ediyorsunuz ve daha fazla performansınız yüksek ateş ediyorsunuz. Yani bunu almamın sebebi belki dünya birinciliğine, belki Türkiye birinciliğine bir sezon kasmayı düşünüyorum. O yüzden aldım arkadaşlar. Çünkü bilgisayardan bir yere kadar oynayabiliyorsunuz. Galiba dünyadaki en iyi 5 bilgisayar oyuncusundan birisi olabilirim muhtemelen. Çünkü benden iyi bilgisayar oynayan çok fazla kişi yok. YouTuber'larda hiç yok zaten. Ve tabletten nasıl oynayacağımı da az çok anlayabilmişsinizdir. Hem de ilk defa oynamama rağmen iyi oynayabileceğimi de anlayabilmişsinizdir. Birazdan bunu test edeceğim. Yine Piper vs atacağım. Ne bileyim solo maçlara gireceğim ve göreceksiniz. Onun haricinde Laz bana bir kışkırtma yaptı. Şuraya 3 milyon Laz YBJ yazdım. Benim dolabımda asla ama asla başkasının reklamı olamaz. Hem de 3 milyon Laz yazamaz. 2 milyon YBJ lan. Ah! Oğlum YBJ şekil ha. YBJ şekil kimse yapamaz. Oğlum silmedi lan bu. Daha fazla renklendirdi. Evet, 3 milyon silindi sanırım. Şimdi Laz'ı da silmemiz gerekiyor. Kalbi 40 bir kalp yapıyorum. Kalp 40 bir kalp oldu. Evet sanırım yok, olmadı. Ah, evet böyle daha iyi. Gerçek kralı öğrensinler diye böyle yaptım arkadaşlar. Ah, şekil yapılmayacak. Evet, tableti hemen hızlı bir şekilde göstereyim arkadaşlar size. Tablet böyle bir şey. Yani gerçekten hayvansıl bir şey. Aslına bakarsan yanlış tableti aldım. En pahalı tableti almışım. Tablet iPad Pro 4. nesil ve 13 inç arkadaşlar. 13 inç olması aslına bakarsan kötü. Yanlışlıkla 13 inç aldım. Aslında 11 inç kesinlikle çok daha iyiymiş. Yani ben bunu sonradan anladım. Biraz geri zekalıyım. 9500 lira para verdim. Hani sadece 9500 lira buna değil. Bilgisayara yansıtabilmek için 700 lira da bir de buna verdim. Gösteremiyorum şu an kendisini. Ha, böyle bir şey. Yani sadece sırf bunun için, yani ekrana yansıtabilmek için hayvan gibi masraf yaptım ve yanlış tablet almışım. Ama olsun, tablet çok hızlı. 11 inçlikle muhtemelen aralarında birazcık fark vardır. Daha iyidir ama tutuş olarak çok zor. Yani ağır. Ağır bir tablet. Şöyle bir açalım. Ben açtım zaten de koydum tekrar açmak için videoda uzun sürsün diye. Çok da açık sözlüyüm ya. <laughs> Allah belamı versin. Evet, şöyle açıyorsunuz arkadaşlar. Yanlış tablet aldım diye gittim iade etmek için. İade alamıyoruz dedi. Puh! Neyse olsun, ben bunu da idare ederim. Zaten kaslıyım. Tablet böyle bir şey arkadaşlar. Gerçekten de manyak bir şey. Efsane bir şey. Bunun bir de tutamacı var böyle koymalı. Onu aldım ama daha gelmedi. Bilgisayara bağlanan Elgato var. Onu da aldım. O da gelmedi. Onlar gelince tabletten yayınlara başlayacağız. Ama şimdi bir oynayışını bir test etmeyek mi? Gerçekten muazzam oluyor. Evet, şimdi oyuna girdik arkadaşlar ve göreceksiniz tabletten oynayış farkını hızlı bir şekilde arkadaşlar. Cin alıyorum ve Uzun zamandır yapmadığım bir şey yapıyorum. Kaya Savaşı oynayacağım. Yani solo oyun oynayacağım arkadaşlar yüksek kupalarda. Birazcık sesini açayım oyunun. Bakalım nasıl olacak. Yani atışlar gerçekten çok hızlı ama arkadaşlar tablete biraz alışmam lazım. İlk defa sonuçta tabletten oynuyorum. Bu ikinci oynayışım falan, emin olabilirsiniz. Bir aldığım anda inceledim arkadaşlar. Bir de şimdi yani. Bak attığım an böyle çok aşırı, yani siz şu an belki fark edemiyorsunuz bilmiyorum ama ben aşırı derecede fark ediyorum. Baksana oyun ne kadar canlı. Benim için açıkçası. Dur şuraya gidelim arkadaşlar. Şurada bir fight var. Şöyle bir dalalım direkt. Can basamasın o arkadaş. Şurada birisi var. Kim o? Sütü mu? Sütü Allah rızası için bir git ya. Ah. Tamam ben bunu alıyorum, senin içinden geçeceğim kardeşim. Kusura bakma. Ama ne kadar çok geç geldi ya. Çok geç gelmedi mi ya? Aşırı geç geldi aga. Benim acil enerjiye ihtiyacım var. Oha. Tera şeylerini attı. Abi hepsini bana atıyor ya. Aga bir yürü git Allah rızası için, beni mi öldüreceksin ya? Senden ulti kasarım ben. Bir sakin oynamam lazım arkadaşlar. Çünkü enerji alamadım. Burada Cin o kadar da iyi değil. Ama diğer karakterlerim yüksek olduğu için çok aşırı derecede soloda oynanmayacağını biliyorum. Tamam, ultim doldu artık arkadaşlar. Biraz daha rahatım. Ya herkes sütü abi. Herkes sütü olduğu için biraz sıkıntı açıkçası. Oğlum neredesiniz siz ya? Allah rızası için. Adamlar yok abi ortalıkta. Şurada biri var mı? Yok. Onu ben alayım mı lan? Aynen ben onu alayım. Kimse yok mu abi burada? Yok mu oğlum buraya sahip çıkan birisi? Aha vallahi burada arkadaşlar. Vallahi burada. Gel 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 gel. Yeğenim gel. Ama benim enerjim gitti. Dur. Burada birisi çıkacak kesin. Aa çıkmadı. Gel lan. Gel sen bir öl aga. Sen bir öl. Kusura bakma. Burası benim spor alanım yani. Anlatabiliyor muyum? Ben şimdi bunu alacağım. Aynen ben bunu aldım. Kaçtım. Burada kimse yok. Altta biri var mı? Varsa da sıkıntı yok. Burası benim aga. Bunların hepsi benim. Sütücüm. Ortak olalım mı lan? Oğlum tabletten vallahi oynamak çok enteresan ya benim için. 2,5 yıldır bilgisayardan oynuyorum sonuçta. Lan lan lan. Abi ya. Vallahi ama altı enerjili sütüyorsun sen. Evet şimdi de arkadaşlar bir Piper maçı yapalım. Bir vs. Bakalım nasıl olacak. Cidden alışırsam tabletten aşırı derecede iyi oynayacağımı fark ettim. Şuradan hemen mor cenneti açıyorum. Bana ilk davet eden kişiyle oynayacağım burada. Hızlı bir şekilde Piper'ımı alıyorum. Piper'ım nerede benim? Piper'ım burada. Abi şuraya bakar mısın hızına bak. Bak bak. Saniyede. Tak. Şunları kapatıyorum aga. Rahatsız etmeyi açtım. Bana birisi davet atsın. Ya da aha reddettim yanlışlıkla OP kertenkele. Tamam gel. Evet şimdi arkadaşlar kertenkele ile maça girdik. Ve bakalım, ellerim terliyor şu an çünkü tableti tutmaya alışık falan değilim hiç. Ağır bir de tablet, biraz elim ağrıyor arkadaşlar. Alışmam lazım olacak. Evet gördüğünüz gibi tabletten olayı ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Yani sıfır şey. Takılma yok. Gördüğünüz gibi mesela şöyle vurup öldüremedim mi? Evet birazcık hatam. Ya tablet elim alışık değil çünkü o yüzden birazcık hata yapabiliyorum arkadaşlar. Ama şöyle kesebilirim seni. Aa, vallahi arkadaşlar tabletten hiç oynamayan bir adam şu an tabletten yargı dağıtıyor. Evet çok da yargı dağıtmıyorum arkadaşlar. O kadar üst düzey oynamıyorum. Ama yani tabletten ilk defa oynayan bir adama göre iyi oynuyorum bence ya. Çünkü hızlı oynanıyor aga. Gel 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 gel. Neredesin?
Lan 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 lan. Ama aksesuarla bebekle öldürür ya. Kaçtın ha? Ben de gelirim. Oo! Abi tabletten oynamak sarıyor ha. Ama elim terledi şu an. Vallahi elim terledi arkadaşlar. Ben çok terleyen bir insanım bir de. Oo yargı. Oğlum tabletten yargı dağıtıyorum. Demek ki arkadaşlar 2,5 yıl boyunca tabletten oynasaydım ben dünya birincisi olurdum rahat ya. Oğlum kertenkele ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun yani? Hani bana bir açıklasana. Aa vurdu. <laughs> Abi çok iyiyim ya. Biraz elim alıştığını düşünseniz arkadaşlar. Gerçekten efsane gameplay'ler ortaya çıkardığı düşünüyorum açıkçası. Çünkü çok hızlı seri hareketler. Bilgisayarda bu kadar seri oynayamıyorsunuz. Bak şimdi bir hareket deneyeceğim. Zaten yendim. Bir tane vurup şöyle bir atlayacağım. Lan. Oo az daha alamıyordum ha. Vallahi alamıyordum. Dur. Son 8 saniye kala bir kill daha alabilecek miyim arkadaşlar tabletten? Alırım. Aldım. Bebeğim be. Bu arada oynadığımız oyuncu da kötü bir oyuncu değil. Şuradan göstereyim sizlere. Elim terledi. Şöyle yapacağım. Yani 9503'e 3 zaferi var ve benim 9500. Yani benle aynı oynamış birisi. Kötü bir oyuncu değil ve çift zaferi benden fazla, tek zaferi neredeyse benim kadar. Video genel olarak arkadaşlar bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Valla tabletten oynayışımı da ilk defa gördünüz. Açıkçası biraz zorlanıyorum çünkü elimde tutmak gerçekten zor ve tırnaklarım acıyor. Yeni kesmiştim tırnaklarımı. Alışkın değilim ama öğrenirsem daha iyi oynarım diye düşünüyorum açıkçası. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Şu videomu izlemediyseniz gidin izleyin. Bunu da izlemediyseniz gidin izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.